Gökkuşağı yumurtasından çıkan yıldız. Minik, küçük bir triceratopstu. En sevdiği şey, parlak yapraklar ve çıtırdayan dallar arasında dolaşmaktı. Bugün Minik büyük bir macera arıyordu. Tam büyük bir eğrelti otunun yanından geçerken, yerde yuvarlanan tuhaf, pırıl pırıl bir şey gördü. Bu şimdiye kadar gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Bu gökkuşağının tüm renklerinde parlayan bir yumurtaydı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, indigo ve mor. Minik, "Vay canına, ne güzel bir sürpriz," diye fısıldadı. Minik, yumurtayı dikkatlice yuvasına taşıdı. Ama tam yumurtayı yere bıraktığında, çat, yumurta sallanmaya başladı ve ışığı titredi. Yumurtadan dışarı küçük, yuvarlak ve parlak bir şey çıktı. Bu bir bebek dinozor değildi. Bu küçük, cıvıl cıvıl bir yıldızdı. Adı Pırıltı'ydı. Pırıltı çok neşeliydi. Çıktığı gibi etrafı rengarenk ışıklarla boyamaya başladı. Minik'in yuvası bir anda kırmızı ışıkla kaplandı. "Kırmızı," dedi Minik gülerek. Pırıltı sonra ışığını değiştirdi. Ş.İ.P. Şimdi de kocaman parlak bir sarı renk geldi. "Sarı, güneşin rengi," diye bağırdı Minik. Minik, Pırıltı'nın ne kadar eğlenceli olduğunu fark etti. Onu arkadaşlarıyla paylaşmak istedi. Hemen ormanda yaşayan arkadaşı Zıp Zıp'ı çağırdı. "Gel Zıp Zıp, sana bir sürprizim var." Pırıltı, Zıp Zıp'ın geldiğini görünce ışığını tatlı bir mavi ve huzurlu bir yeşil renge çevirdi. Minik, "Bu Pırıltı. O artık bizim arkadaşımız ve renklerini bizimle paylaşıyor," dedi. Artık Minik, Zıp Zıp ve Pırıltı hep birlikte oynuyorlardı. Herkes Pırıltı'nın paylaştığı gökkuşağı ışığı sayesinde renkleri öğrendi ve çok mutlu yeni arkadaşlar edinmiş oldular.